Gel teyzeciğim, seninle çok güzel sohbet edeceğiz. He canım, he ederiz. Burası benim sürekli geldiğim kafeterya. Ümit, bak Almanya'dan teyzem geldi. Oo, hoş geldiniz Barbie'nin teyzesi hanım. Almanya uzun tabii. Nasıl geçti yolculuk?
Ha.
<laughs> E tabii o kadar yoldan gelince acıktın tabii. Ümit'ciğim her zamankinden geliyor. Portakal suyu ve fit cake. Al bakalım, afiyet olsun. Teyzeciğim sen de ister misin?
Kız o ne öyle fakir gibi öyle şeyler. Canım e, bana oradan böyle e, Dubai. Dubai çikolatası var mı kız?
Dubai çikolatası. Ee, tamam yaparız yaparız. Çikolata. Antep fıstığı ezmesi. Kadayıf kalmamış, biraz kadayıf yapalım. Kadayıfları biraz tereyağı ile kavuracağız. O ara çikolatayı da eritelim. Çikolata erirken biraz da iç fıstıktan ekleyip kadayıfları biraz daha kavuruyorum. Hı. Çikolata eridi. İç harcı da hazır. Hadi yapalım. Erimiş çikolatanın yarısını kalıba döküyorum. İç harcı da ekliyorum. Ve çikolatanın geri kalanını da ekliyorum. Şimdi bunun dolapta donması gerek. Buzluğa koyalım, çabuk donsun. Çikolatanız hazır olurken ne içeceğinize karar verdiniz mi hanımefendi?
Kız Dubai çikolatasının yanında Dubai suyu içilir.
Dubai suyu mu? Bu neymiş ya? Tamam, bir bakayım ben. Telefonum. Yok artık. Altın tozu, yenilebilir altın tozu konmuş suya Dubai suyu diyorlarmış. Tamam. Bu kadar kaldı. Sanırım bu kadar yeter.
Çikolata da donmuş olmalı. Ah, tamamdır. Hanımefendi, Dubai çikolatanız
Hmm.
ve Dubai suyunuz.
Oo. <laughs> Güzel güzel.
E, teyzeciğim ben de sosyal medyada çok denk geliyorum ama yani biraz abartmıyor musunuz?
Yok kız, ne abartacağız, bizim oralarda bunlar pek bir ucuz. Ay.
<laughs> Teyzeciğim bitirdiysen seni başka bir yere götüreyim gezdirmek için.
Olur olur. Hesabı ben ödeyeceğim yalnız. Çocuğum hesap.
<laughs> E, tabii. Yaklaşık olarak iki gram altın kullanıldı. Onunla beraber toplam on beş bin sizin, e, yüz parada sizin, senin Barbie.
Ne? Kız o kadar para olur mu? O nedir canım ya?
E, siz istediniz Dubai çikolatası ve suyu. Böyle yapılıyor.
Ana. E, peki madem yapacak bir şey yok. E, kart geçiyor mu?
Geçer. <laughs>